I'm the jump master.
Selam. Ne haber? Nasıl gidiyor?
Samsala, find us a perfect disaster.
Ay, bugün Apex'teyiz. Apex'i çoktandır oynamıyorum. Biraz elim soğuk ama idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu arada şey girdim ya. Bu neydi bunun adı? Unuttum abi, de ölünce de yukarıdan tekrar görüyorsun ya. Yani el soğuk olunca şimdi diğer taraftan girsem pırta cacığa bağlarız yani. En azından burada ölmeden mıncıklarım milleti diye tahmin ediyorum.
Enemy landed near me. They're asking for
Bir gitti.
Round one.
Nerede o?
Enemy shield cracked.
Arada bir es vermek iyidir ya.
Enemies falling left, right, and center.
Bir daha gitti.
Target down.
Ne oldu öyle ya?
Big shot at. Enhance my weapon.
Gökten adam yağıyor. <laughs>
Target landed close by. Enemy landed. That is here to play. Big shot at. Enemy falling left. Enemy landed near me. Wow, is here to play.
Aa!
I'm down.
İyi gidiyordum ama milletin içine çok girdim ya. <laughs> Silah yapacağım diye. Aslında benim hero'mun şeyi de var. Uzaktan silah çekme ihtimali de var ama işte ben sevmiyorum. İçine içine gireceğim adamların. O yüzden ölmeye devam. <laughs>
Enemy landed near me.
Gene dayanamadım. Gene dayanamadım.
Setting a gate. Enemy shield cracked. Down an enemy. Ended another one. Reloading. Target killed.
Bir dakika, şurada adam var. Kanka onu ben alacağım ya.
Another squad throwing fuel on the fire.
Çok uzağa attı be.
Target killed.
Ay niye dur eğildi o?
We're already inside the next ring. Target landed close by. Gintikla. Close by.
Ya oğlum arkadan da vurdu değil mi o ayarsız tospa?
I'm down.
Ay ölme dur.
Enemy landed near me. They're asking for trouble. Taking the gate. Target landed close.
Hold on. Charging shields.
Cracked an enemy shield. Reloading.
Damn it.
Squad is incoming.
Killed an enemy.
Good job. Me now. Oh, painless knocking at the door.
Target landed close. Opening a gate. Airstrike coming down. Self-revive kit here.
Ses var, görüntü yok burada ya.
Enemy landed near me.
Ya oğlum.
I've been down. Target landed close by. Think it loud. Holding on to yourself.
Kaçtık gibi.
This squad hasn't seen the last of me.
Herhalde kaçtık. Oha. Birinci değilim.
Target landed close by. Think it loud.
Oğlum neredesiniz lan? Göremiyorum.
Another notch on the belt. Enemy shield. Confirm kill. Got him. Another notch on the belt.
Enemy shield. I'm down.
Ben niye vuramadım onu ya?
I'm back. Enemy landed near me. <laughs> They're asking for a tragic ending. Airstrike target landed close.
Al sana terbiyesiz ahlaksız.
Ended another one.
Double geliyorlar bir de ya. Bak bak bak, sen nereye gidiyorsun? Sen benim kilimsin oğlum. Oha, kaçamazsın bir yere.
Right and center. Putting out a gate. Hold on, recharging shields.
Ya burada adam var. Şurada. Gördün mü? Şu bölgede. Hadi be.
Enemy shield. Here to play. Enemy shield.
Aga arada lag giriyor ya.
Target killed.
Hadi be. Cana bak. Gördün mü? Tüh be. Oğlum ben bir görüntü aldım burada ama.
And this time is personal.
Kill confirmed. Give my shield to recharge.
Got him.
Enemy shield cracked. Firing enemy shield cracked.
Throwing thermite.
Attention, the kill leader has been eliminated. Warning,
Throwing thermite.
Bak solda biri var.
in progress.
Shield. Good work. We're inside the next ring. Old Painless knocking at the door.
Oldu bebeğim, oldu.
Fire.
Oldu anacım, oldu.
Cracked an enemy shield.
Recharge your shield.
Down to target. Got him. Another notch on the belt. Spotted. Double timing it. Taking fire.
Stop me. Unlikely.
Recharging shield. I'm down. Contact.
Geliyorum dostum, geliyorum.
I wasn't reloading.
Sen bir sus ya.
Cracked an enemy shield. Just us now. Gotta watch the enemy flag.
Party's here to play. Throwing out a gate.
Off the mic. Spotted. Kill leaders. Another one. Dropping like flies. I'm down.
Enemy shield. Reloading.
All done.
Shield. Firing on enemy.
Hadi be.
Been down.
Let me at him.
Vur ona tokatı.
Another notch on the belt. Tango down.
This world hasn't seen the last of me.
Popping smoke. Got him. Another notch on the belt.
Hold on, recharging shields.
Thought I'd come back. You look like you could use the help.
Tamam, biraz silah değişikliğine gittik. Şuradan bir torpil atar mıyız?
Throwing an arc star. Raining fire.
Half the squads are left.
Reloading. Enemy shield.
Ama niye öyle oldu ki?
Was throwing fuel on our fire. An enemy shield.
Abi şaka gibi.
Target down.
They got me.
Yapma şu lagı ya. Lag yapılacak yer mi orası Allah için ya?
I've been down.
Me. Cracked an enemy.
Abi bu oyun çok sinir bozucu ya burası. Oğlum ben adamlara laf söyleyeyim. Benim adamlar da 12-13 kişi öldürmüş. Biri 11, biri 13. Enteresan.
Another notch on the belt. Cracked an enemy shield. Reloading another target.
Back for the mess. I'm stubborn like that.
Give me a second. Recharging shield.
Kill leader eliminated.
10 seconds. Ring's just ahead.
Firing on enemies. And throwing fuel on our fire.
Vurma bana.
Ring's moving. Hustle up. Cracked an enemy shield. Tango spotted. Sectors. Another squad is incoming.
Breaking through with the gate. Big shot time.
I broke an enemy shield. Double time it. One down.
Putting out the gate.
Dropping the pain. Kill confirmed.
I'm down.
Incoming!
O değil, lag, evet, lag'ın Nirvana yapacağı bölgeye geçiyoruz.
Down to target.
Back for the mess.
Lag oynattırmayacak bize yani lagler.
Stubborn like that.
They can take me out, but they can't. Fine.
Evet, o biraz tokatladı sanki.
Popping the chimney.
Enemy shield cracked. Enemy shield cracked.
Pony up.
Target kill.
Cracked an enemy shield. Good job.
45 seconds. The ring's pretty close.
Burada biri var.
I'm the last one in my squad, eh? The stakes just got higher.
Oğlum ne oluyor bu laglara ya?
Let me at him.
Oh well. Hold on, recharging shields.
Ring ain't far. Half of one.
Abi çok lag var ya.
I'm down.
One's down to one.
Yapacak bir şey yok artık, oynayacağız.
Shields of recharge.
Stop. We wrecked that kill leader.
Spotted. Double timing.
This time,
Okay, not even the door.
Ya çok arkadaymış o da.
target kill.
Already on my mark. Firing for effect. Give my shields a recharge.
Airstrike coming down. Enemy shield.
Confirmed.
I'm down.
Another knocked out of belt.
Nefes aldırtmıyorlar.
This ain't no. Reloading.
Sanırım kazanacağız bu oyunu ama.
Kill. Giving him the chimney. Cracked an enemy shield.
Back for the mess. I'm stubborn like that.
Spotted. Double timing. Giving my shields a recharge.
Target killed.
Nerede?
Over here, got a putting out the gate.
Sesi buradan aldım. Şurada.
Not too far from ring. Got 10.
Ses alıyorum buradan. Geçmiş olsun. Biraz laglı, birazcık kanser olmalı ama bayağı kill aldık takım olarak ha. Bayağı bayağı takım olarak kill aldık. Bakacağım kaç kill aldık. Canlar benim FPS'imde hiçbir sıkıntı olamaz. <laughs> Olamaz ya bu bilgisayarda. Kesinlikle bu bölümün lagı yüzünden böyle oldu. Arada bir donmalar oldu. Yapacak bir şey yok ona. Bakalım toplamda kaç kill aldık? Oo 20, 40, 46 kill almış. 56 kill almışız toplamda. Evet, ben takım arkadaşlarıma laf söyledim de onlar da benim gibi oynamış. Ama ben lag olmasa daha iyi oynardım. Bizim de ülkemizin altyapısının sebebi. <laughs> Evet canlar, buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.